Merhabalar, Halı Yıkama Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün 3-6 Aralık'ta Avrasya Gösteri Merkezi'nde gerçekleşecek olan Avrasya Temizlik ve Bakım Fuarı ile alakalı TEMSİAD üyeleri ve fuar temsilcisine 40 soru sorduk. Şimdi cevapları izleyelim. Avrasya Bakım ve Temizlik Fuarı'na neden katılsınlar? Şevket Bey, söz sizde.
TEMSİAD Fuarı bir kere sektördeki en büyük fuar, tek fuar, ilk fuar. İkincisi, insanlar buraya geldiklerinde teknolojideki en son gelişmeleri görecekler. Yani sektördeki ilerlemeleri görecekler. Sektörün duayenleriyle tanışacaklar. Sektördeki lider insanlarla tanışacaklar. Onların bilgi birikimlerinden ve tecrübelerinden istifade edecekler.
Aslında katılımcının da ziyaretçinin de katılmaktan keyif alacağı tek şey fuara katıldığı zaman vay canına helal olsun diyeceği şeylerdir.
Farklı ürün gamlarını bulabilir, farklı fırsatlarla, farklı bölgelerdeki farklı ürünleri edebilir. Distribütörlük şansı olabilir. İşlerini farklı noktalara taşıyabilirler.
Vizyonunu geliştirmek isteyen, yeni Ar-Ge'lere açık olan, işletmelerini daha da böyle iyi bir noktalara getirmek isteyen ve gelişmeleri de takip etmek isteyen bütün halı yıkamacı dostların bu fuara katılmasını temenni ediyoruz.
İkinci sorumuzu Kutlu Bey'e sorarak devam edelim. Peki bu fuarın diğer fuarlardan farkı ne olacak?
Çeşitlilik, kurumsallık.
Bence bu fuardan başka bir fuar yok demek daha doğru. TEMSİAD'ın başından itibaren sektörün içinden olan insanlarla birlikte geliştirdiği bir fuar.
Yani fuarda bomba gibi şeyler bekliyor insanları.
Peki TEMSİAD Fuarı deyince aklınıza gelen ilk şey ne?
Samimiyet, kalite, teknoloji, dostluk.
Düzgün, kaliteli, etik, kararlı tedarikçilerin bir araya geldiği bir kurum.
Aklıma ilk halı yıkama geliyor. <laughs>
Daha önceki fuarlara dair hatırladığınız en ilginç an ne Uğur Bey?
Sanıyorum ikinci fuarımızda çekiliş yapmıştık. Hatta araba verilmişti ve ayrıca hediye çekleri de dağıtılmıştı. O fuar esnasında noter bir hata yaptı. Sonuçta bu hatanın da bir karşılığı olması lazımdı. TEMSİAD üyeleri o çekilişe normalde katılmayacak olan firmalara da çekiliş yanlış yapılmış olsa dahi bütün hediyelerini verdi TEMSİAD.
İlk fuarda bir makine hediye etmiştik biz. Hediyeyi takdim ederken benim ismim anons edilmişti. Şevket Bey uzun süre beni arayan gözlerle baktı, Rıdvan Bektaş nerede diye. Çok aşırı derecede başım ağrıyordu. Yukarıda otel odasında ilaç içmiştim. Biraz başımın ağrısını geçmesini bekliyordum. Kardeşim takdim etti hediyeyi.
Hiç beklemediğimiz bir iki ülkeden ziyaretçiler olmuştu. Bu bizi çok şaşırtmıştı.
Sektörde birçok başkan var. Benim en çok ilgimi çeken oydu. Kafamızı nereye çevirsek bir başkan. Hatta arkadaşlarıma da takılmıştım. Ya başkan diye diye bir gün eve geldiğimde eşime de başkan diye hitap etmiştim.
Bir fuardan beklentileriniz nelerdir? Söz sizde Rıdvan Bey.
Mutlu olmak.
Beklentimiz tabii ki fuarların verimli geçmesi.
Ticaretin yanında dostluk da kazanıyoruz ve bunu bekliyoruz.
Güzel, ilgi gören, fazlaca ziyaretçinin olduğu, herkes için verimli bir fuar olması, bizim de ziyaretçilere iyi ki gelmişiz dedirtebileceğimiz bir fuar yapmamız en büyük beklentimiz bu.
Geçen yılki ziyaretçi sayılarını hatırlıyor musunuz?
İlk yapılan fuarda 1300'lerde bir rakamdı. Daha sonra bu 1500-1600'lere çıktı. En son yaptığımız fuarda 2000'in üzerindeydik. Aşağı yukarı 500-600'e yakında yurt dışından katılımcı vardı.
Ortalama 2000 ile 3000 arası ziyaretçi ağırladı şimdiye kadar geçtiğimiz 3 fuarda.
Bünyamin Bey, ilk fuarın tarihini hatırlıyor musunuz?
17-18 Mart 2017 diye hatırlıyorum.
Sanıyorum 2017 yılının Mart ayındaydı diye hatırlıyorum. Hatta 2017'de biz iki fuar yaptık.
Şimdi bir de yeni fuarın tarihini söyleyelim.
3-6 Aralık.
Yeni tarih 2020 yılının 3-6 Aralık. Yani bu senenin sonunda yapılacak.
Giriş ücreti var mı Bünyamin Bey?
Kesinlikle yok.
Giriş ücreti yok.
Yok ama insanlar çıkarken muhakkak bir şeyler almış olacaklar.
Biz giriş ücretini almayacağız.
Artık fuarlarda kesinlikle ücret alınması gibi bir şey söz konusu değil.
Peki ikram olacak mı? Kutlu Bey, söz sizde.
Anadolu kültürünün olduğu her yerde ikram vardır. <laughs>
Firmalarımız kendi bünyelerinde zaten ikramlarda bulunacaklar.
Gerçekten EPRATİK'in bir geleneği oldu. Biz bütün fuarlarda artık böyle ekmek içi, ayran <laughs> vesaire hazır bir kumanya paketi yapıyoruz. İnşallah bunu bu sene yapacağız. Hatta arkadaşlar takılıyorlar. Acaba döner ekmek falan mı yapsanız bu sene diye. <laughs> Belki de yaparız yani.
Çok merak edilen bir soruyla devam etmek istiyorum. Çekiliş ve hediye dağıtımı var mı Rıdvan Bey?
Neden olmasın diyeyim yani ben şahsen firmam olarak çekiliş yapmayacağım. Ama temsiad üyelerimizden bu konuda çekiliş yapacağını bildiğim arkadaşlar var.
Çekilişler veya hediyeler yine firma bazında muhtemelen değerlendirilecek.
Bu yıl fuar olarak ve temsiad olarak beraber belirlediğimiz bir çekiliş konseptimiz yok.
Firmalar yine münferit olarak bu tip küçük sürprizler, bu tip güzel jestler yapacaklardır fuar katılımcılarına diye düşünüyorum. Özel indirimler olacaktır.
Biz işimizle var olmak istiyoruz. Çekilişle değil, daha önce yapmış olduğumuz fuarda bir çekiliş ve bir hediye vardı ve verimli olmadığını gördük. Biz buradaki enerjimizi ve maddi manevi gücümüzü başka alanlarda sergileyip halı yıkamacılara sunacağız.
Peki numune dağıtımı olacak mı?
Biz vermeyi düşünüyoruz esasında.
Numune makine dağıtmayacağım ama numune şampuan dağıtacak arkadaşlar var.
Firmaların kendi inisiyatifinde olan bir konudur.
Tamamen katılımcılarla doğru orantılı. Pek tabii bazı katılımcılar yeni ürünlerini, numunelerini dağıtmak isteyebilirler.
Yurt dışı tedarikçi ayağı olacak mı? Uğur Bey, söz sizde.
Tabii ki.
Bütün dünyadan katılımcı gelmesi yönünde gönül bunu istiyor.
Bünyamin Bey, fuara katılanlar sadece temsiad iş ortakları mı olacak?
Hayır, kesinlikle değil.
Hayır, temsiad iş ortakları olmayacak. Biz bunu biraz daha genel temizliğe dönüştürmek istedik. Aslında temsiatla ilgili ortak vizyon koyduk biz buraya.
Her türlü firma fuara katılmakta özgürdür.
Fuarın açılış ve kapanış saatleri ne olacak?
Tam net olarak belli değil ama yüksek ihtimalle sabah saat 9 veya 10, akşam 18'e kadar açık kalacak.
10 ile 6 gözüküyor.
Tamer Bey, fuar alanına ulaşım kolay mı?
Fuar alanına ulaşım oldukça kolay. Marmaray rotası üzerinde zaten. Marmaray'a yaklaşık 700 metre mesafede. Aynı zamanda sahilden dolmuş minibüs ve otobüslerin geçtiği bir güzergahta. Havalimanından gelecekler için de Havaist'in merkezlerinden bir tanesi de Yenikapı. Fuar alanına çok yakın bir yerde. Havalimanından indikten sonra shuttle'larla gelebilirler. Aynı zamanda biz Marmaray'a da kendimiz bir minibüs tedarik edeceğiz. Bir minibüs sürekli olarak Marmaray fuar alanı arasında mekik dokuyacak. Ziyaretçilerimizi oradan alıp fuar alanına, fuar alanından alıp tekrardan Marmaray'a götürecek. Marmaray çok avantajlı. Özellikle Anadolu'dan gelenler için. Örnek verecek olursak Bilecik'ten veya Eskişehir'den bir halı yıkamacı geldiğinde Bilecik merkezden binip direkt Yenikapı'ya kadar gelebilecek yaklaşık 2,5 saatlik bir süre. Veya Sakarya hakeza öyle. Kocaeli hakeza öyle. Aynı zamanda İdo'ya da yakın, deniz otobüslerine de çok yakın bir mesafede. Yürüyüş mesafesinde olmasına rağmen havanın durumunu baz alarak biz oraya da bir servis koyacağız. Balıkesir'den, Bandırma'dan, Bursa'dan gelecekler için de kolaylıkla ulaşabilecekleri bir yer olacak. Çok geniş de bir otopark alanı var.
Tamer Bey, il dışından gelen ziyaretçiler için uygun bütçeli otel anlaşmaları yaptınız mı?
Anlaşmalı otellerimiz olacak. Her bütçeye uygun oteller belirleyeceğiz.
TEMSİAD üyelerinin halı yıkama esnafına ve derneklere bakış açısı nasıl? Söz sizde Rıdvan Bey.
Ben tamamına pozitif bakış açısıyla yaklaşıyorum.
Biz bütün derneklere eşit mesafedeyiz. Hepsiyle birlikte çalışmak istiyoruz. Yani kim bu sektöre hizmet etmek istiyorsa hepsine yardım etmek istiyoruz. Hepsiyle elimizi taşın altına birlikte koymak istiyoruz.
Biz bütün derneklere eşit mesafede bakıyoruz. Yani biz istiyoruz ki bu sektörü iyi yerlere hep beraber taşıyalım. Kurumsal bir kimlik kazandıralım.
TEMSİAD'ın sosyal yardımlaşma yönünden bahsedebilir misiniz?
Haberimiz olursa muhakkak yardım yapmaya çalışıyoruz.
Halı yıkama sektöründe herhangi bir halı yıkamacının başına gelen herhangi bir olaydan sonra TEMSİAD Hızır Acil gibi üzerine düşeni yapıyor. Bütün arkadaşlarımız bu hususta çok duyarlı ve hassas.
Bir halı yıkamacının başına bir şey geldiğinde TEMSİAD bu konuda geri durmuyor.
Yangın afeti galiba. Yaşayan bir firmaya da işte birimiz fırçasını tamir ettik, birimiz poşet gönderdik, birimiz makinesinin otomasyonunu yaptık, birimiz başka bir şey yaptık falan. Yani firmanın ihtiyacı olan birçok noktada biz destek verdik.
Sektörü gerçekten destekliyor musunuz?
Kutlu Bey, söz sizde.
Tek ön koşulumuz olacaktır. Gerçekten sektöre fayda sağlayacak bir iş yapılıyorsa her türlü kurum ve kuruluşun yanındadır ve arkasındadır TEMSİAD.
Şüphesiz TEMSİAD sektörün en önemli destekçilerinden bir tanesi. Zaten biz bu sektör için varız.
Biz zaten halı yıkama sektöründeki bütün dostlarımız ne zaman bizi çağırsalar biz her zaman onların yanındayız ve onları desteklemeye, onlarla kol kola bu sektörü iyi yerlere getirmeye devam edeceğiz.
Uğur Bey, halı yıkama sektörünün sorunlarıyla alakalı ne gibi çözümler üretiyorsunuz?
Bugün halı yıkamacının derdi problemi en çok nedir? Merdiven altıyla mücadele. Bugün tedarikçi olarak merdiven altıyla mücadele etme TEMSİAD'ın üstüne düşen bir vazife değil esasında.
Bu sorunları çözmek için muhataplarla birlikte hareket etmeye çalışıyoruz.
Peki elinizde sihirli bir değnek olsaydı halı yıkama sektörünün hangi sorununu çözerdiniz? Rıdvan Bey, sizinle devam edelim.
Halı yıkama işletmelerinin fiyat listeleri var. Bu fiyat listelerinin tamamını böyle yığardım deste deste. Üstüne dokunurdum. %100 ila %50 arasında zam yapardım fiyatlara. Hepsine birden. Sorunlar otomatik olarak çözülürdü.
Onlara öyle bir dokunmak isterdim ki böyle bütün vizyonlarını, mantalitelerini değiştirebilsinler, doğru analiz yapabilsinler, doğru maliyet çalışması yapabilsinler, kendilerine gelecekle ilgili uzun vadeli projeler yapabilsinler ve bu mihvalde eğilmeden, yamulmadan, dimdik, sert adımlarla ilerlesinler.
Herhalde ben de bu merdiven altı ya da kayıtsız işletmelerin kayıt altına ve disiplin altına girmesini hallederdim.
Sihirli bir değnek bu sektörü pek çözecek gibi görünmüyor. Yani uzun vadede çözülecek çok şey var ama eğitim, kurumsallık ve birlik ve beraberlik bu sektörün en büyük eksikleri. Bu üç maddede çok iyi yerlere gelmesini isterdim. Yani o sihirli değneği o şekilde sallamak <laughs> isterdim sektörle ilgili.
Her zaman halı yıkama sektörünün sorunlarından bahsediyoruz. Peki siz tedarikçilerin sorunları neler?
Uzun uzun konuşulabilecek bir konu bizim açımızdan ama uzun konuşmayacağız, kısaca geçeceğiz.
Ah ah. <laughs> Halı yıkamacıda hangi sorun varsa hiç şüphesiz hepsini tedarik içinde yazabilirsiniz. Yani bugüne kadar ne gibi sorunlar tespit edilmişse.
Daha kaliteli, daha iyi ürünleri ama fiyat rekabeti olmayacak şekilde kaliteyi daha uygun fiyatlara satmak veya o kaliteyi dengelemek için bir çalışma içerisinde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Tedarikçilerin en büyük sorunu, belki de tek sorunu kurumsallaşma.
Zamanında ödenmeyen işte çekler, senetler, vadesinde ödenmeyen cari hesaplar vesaire gibi.
Türkiye'de genelde bir sorunumuz, biz birlik olamıyoruz maalesef.
Türkiye halı yıkama konusunda dünyada kaçıncı sırada?
Lider.
Islak yıkama endüstrisi alanında Türkiye bir numara.
Maalesef Türkiye bu konuda biraz da hırpalanan bir esnaf altyapısına sahip. Türkiye'nin konumu endüstri olarak lideriz. Ama biraz kendi içimizde sorunlarımız var. Bunları aşmamız lazım.
Bünyamin Bey, peki bu sıralamada TEMSİAD'ın katkısı ne?
Türkiye'de yapılan bugün bütün organizasyonları neredeyse TEMSİAD yapıyor zannediliyor.
Bunu sağlayan zaten TEMSİAD üyeleri, bunu sağlayan zaten bu sektörün tedarikçi temsilcileri.
Müşteri memnuniyeti için geliştirdiğiniz özel bir sistem var mı? Uğur Bey, söz sizde.
TEMSİAD bu konuyla ilgili ortak hareket etmiyor. Herkes ferdi olarak kendi firmasının içerisinde müşteri memnuniyetiyle alakalı hareket ediyor.
İş ortaklarımızla muhatap olan personellerimizin kurum kimliğimizi iyice özümsemesini sağlamaya çalışıyoruz.
Bizim ticari etik kurallarımız dediğimiz kurallarımız var. TEMSİAD üyelerinin buna uyması zorunlu ve şart ve gerekli.
Öncelikle komiteler kurduk. Mesela makine komitesi, kimya komitesi, sarf malzemesi komitesi falan gibi. Bu komitelerdeki arkadaşlarımız kendi sektörleriyle ilgili herhangi bir problem olduğunda uzman olarak, konuyu bilenler olarak devreye girecekler.
Disiplin Kurulu diye bir kurulumuz var. Allah'a çok şükür bugüne kadar herhangi bir olumsuz bir süreç yaşamadık müşteriyle tedarikçi arasında. Ama olduğu zaman mutlaka bu kurulumuz, disiplin kurulumuz bu konulara eğilip çözmek için elinden gelen gayreti gösteriyor.
Sosyal medyayı nasıl yönetiyorsunuz?
Sosyal medyayı mı biz yönetiyoruz? Sosyal medya mı bizi yönetiyor? Son 3-4 yıldır. Bunu tartışmak lazım aslında.
Bu konuyla ilgili profesyonel çalışan personelimiz var.
Kendi bünyemizde çalıştıracağımız bir personelimizle yönetmeye çalışıyoruz. Özel günleri içerisine alan, eğitime önem veren paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz.
Rıdvan Bey, sizinle devam edelim. Sosyal medya halı yıkama sektörünü nasıl etkiledi?
Terbiye etti sosyal medya halı yıkama sektörünü. İşe yaramayan bir makineyi kimse üretemez şu anda. Üretiyorsa satamaz. Sattıysa bunu geri almak zorunda. Bu yüzden terbiye etti. Makineci açısından bakarak söylüyorum.
Sosyal medyada insanlar ve karakterler gözükmediği için, sadece ekranlar gözüktüğü için bir takım sıkıntılar da meydana geldi.
Sosyal medya üzerinden hem tedarikçiler çok ciddi paylaşımlar yaptılar. Firmaları daha çabuk tanıma ve daha çabuk ulaşma vesilesi oldu. Bir de kendi reklamlarını oradan daha etkin yapmaya başladılar.
Halı yıkama sektörünün birbirini tanımasını sağladı.
Halı yıkama firmalarının kurumsallaşması için bir öneriniz var mı?
Benim rahmetli babamın dudaklarından çıkan son söz korkmayın oğlum olmuştu. İstiklal Marşımızın da ilk kelimesi biliyorsunuz, korkma. Yani girişimciliğin temelinde bu var, korkmamak.
Bazı firmaların yaptığı yatırımlara, yatırım miktarlarına falan baktığınız zaman yani fabrika kurulabilecek paralara yatıran insanlar var bu işe. Bir halı yıkama işletmesi kurmak yerine bakıyorsunuz adam bir poşet imalatı kurabilirmiş mesela. Yani bir imalatçı olabilirmiş aynı parayı. Veyahut da bir deterjan imalatçısı da olabilirmiş.
Bir kere maliyet hesabı yapmaları bilmeleri lazım.
Peki fuarda yaşadığınız zorluklardan bahseder misiniz?
Makineleri hani yerleştirip çıkarırken bayağı zorlanıyorduk. Halı yırtılmıştı mesela. Biz birkaç tedarikçi Herkes gittikten sonra kaldık makineciler. Halılar yırtılmış, ne yapacağız, ne edeceğiz? 5-6 kişi aramızda anlaştık bir şekilde orayı ikna ettik. İşini gördük, halısını tamir ettik.
Bir fuarın organizatörleri arasında olmak hele çok ciddi bir mesele. Kaygı bozukluğu yaşıyorsunuz yani.
Şevket Bey, ilk fuar nasıldı? Bize biraz anlatır mısınız?
Fuar aslında en keyifli fuardı, en zor fuardı ama. <laughs> Çünkü hiçbir şey yoktu. Düşünün, hediye veriyoruz. Ki o zamana kadar görülmemiş bir şey. Bir sürü makine verdik. Yani bir sürü işte tonlarca şampuan, poşet, tedarik malzemesi. Ama Allah'a çok şükür o günkü yönetimdeki arkadaşların hepsi çok fedakarca çalıştılar. Ortaya çok güzel bir fuar çıkardık.
TEMSİAD'ın ikinci organizasyonu, ilk resmi fuarı. O fuar tabii benim için çok özeldi. Benim bir şirket yöneticisi olarak katıldığım ilk fuardı.
Kürsüye çıkmak herkesi heyecanlandırır. Ben de açıkçası kürsüye çıkınca, bir konuşma yapınca heyecanlanıyordum.
Sizi fuarda en heyecanlandıran an neydi?
Heyecanlanmadım. İşte şimdi nasıl cevap vereyim?
Ya yarın sabah nasıl olacak acaba? Hem fuar adına hem kendi firmanız adına o endişeleri, o heyecanları taşıdığınız an oluyor herhalde.
TEMSİAD'da yaşadığınız en ilginç anı neydi Murat Bey? Sizinle devam edelim.
Fuar organizasyonlarında insanların magnetle, kartvizit gibi magnet getirip uzatmaları bana çok enteresan gelmişti.
Hararetli geçen bir tartışma ortamı vardı. Bir üyemiz diğer bir üyemize su şişesi fırlatmıştı.
Bünyamin Bey, peki sizi en güldüren olay neydi, hatırlıyor musunuz?
Pullman'daki yaptığımız sektör zirvesinde bizim yurt dışından da bayağı ciddi bir katılımcımız gelmişti. Biz bu yurt dışından gelen arkadaşlara birer hediye vermek istedik. Kahve fincanı hediye ettik. Bunları biz sahneye davet ettik. İşte orada mikrofon uzattık. İşte ne söylemek istersiniz fuarımızla ilgili, organizasyonumuzla ilgili diye uzatınca Kazakistan'dan bir tane misafirimiz vardı. Mikrofonu kapmasıyla şarkı söylemeye başlaması bir oldu. Tabii herkes şok, hiçbir şey anlamıyoruz ama adam aldı mikrofonu, coştu.
Bizim imalattaki arkadaşların Sercan'la konuştuğunu fark ettim. Sercan onlara sıkma makinesi satıyordu. Ben gidip uyardım, dedim ki ya bunlar bizim arkadaşlar, <laughs> bayağı gülmüştük ona.
İlginç olan anlardan, güldüğümüz anlardan bahsettik ama peki sizi en sinirlendiren an hangisiydi?
Sinirlendiğim bir an yok.
Bir tane bir müşteri olmuş esasında sinirlendiğim. Şimdi müşterinin biri geldi diyor ki sıcak su kumaşı bozar. Diyorum ki ya kardeşim biz yılda yüzlerce değil binlerce koltuk yıkıyoruz firma olarak. Bu makineleri 10 yıldan bozmaz. Sıcak su çok önemlidir. Sıcak su bozar diyor. Ya kardeşim bozmuyor işte bu makine böyle. Yok bence bozar. İşte bu müşteri benim bayağı bir sinirim bozmuştu yani. Tamam o zaman sen kullanma soğuk suyla yıkamaya devam et dedim. Ne diyeyim ben şimdi <laughs> müşteriye?
Ya bana niye davetiye göndermediler? Beni niye sekretere arattılar?
Rakip gibi gözüken, aslında rakip olmayan ama herhangi birinin Para ödemeden, fuara iştirak etmeden birisinin yanında aynı şartlarda ürünlerini sergilemeye çalışması beni çok sinirlendiriyordu gerçekten.
TEMSİAD bundan iki organizasyon önce yaklaşık 210 bin liralık bir hediye dağıtmıştı ve bunu noter huzurunda dağıtmıştı. Tamamı resmi olan bir organizasyondu. Orada bile insanların bunun altında bir şey aramaları beni çok üzmüştü.
Şimdi birazcık hayal kuralım. TEMSİAD'ın 10. fuarını hayal edelim. Bu hayaldeki en çarpıcı an ya da en belirgin değişiklik ne olurdu? Şevket Bey, sizinle devam edelim.
İnanıyorum ki TEMSİAD'ın 10. fuarı yani çok uluslararası bir fuar olacak. En az 20 bin katılımcısı olan bir fuar olacak.
Zannedersem Vegas'ta yapıyoruz. Birçok iş adamıyla birlikte gitmişiz Vegas'a, ürünlerimizi sergiliyoruz. Böyle bir şey hayal ediyorum açıkçası.
Dünyada ses getirecek en büyük temizlik organizasyon fuarı olacağını hayal ediyorum.
Derneğin 10. yıl vizyonunu yazsaydınız, oraya ne yazardınız? Kutlu Bey, söz sizde.
10. yılın sonunda ister 250 üye olsun, ister 2500 üye olsun, ister 250 bin üye olsun. TEMSİAD şimdiki ruhunu kaybetmesin.
İstanbul'da ciddi bir plazası olan, bu plazada eğitim birimleri, eğitim kurumları, ondan sonra tüm üyelerinin kurumsal yapılarını tamamlayan, onların ihracat, ithalat desteklerini sağlayan, haldır haldır çalışan bir dernek yapısı düşünün. 10 yıl sonra bunlar mümkün.
4 temel şeyimiz vardı. İnşallah bunları hepsini gerçekleştirmiş ve zirveye taşımış oluruz. Bilinçli işletmeci, karlı işletme, yasal statü, etkin fuar.
Son sorumuz bizimle alakalı. Halı yıkama haberi beğeniyor musunuz? Bizden beklentileriniz ve bize önerileriniz neler? Uğur Bey, sizinle devam edelim.
Halı yıkama haberi beğeniyorum çünkü siz bu konuda halı yıkama haber olarak teksiniz benim bildiğim kadarıyla. Haberde her zaman istediğimiz, aradığımız şey eşit mesafede durmaktır ve olayları yalın bir şekilde yansıtmaktır. Habercilikte en çok aranan şey budur yani. Benim de sizden beklentim bu. Kişilere takılmadan, derneklere takılmadan, kimseye takılmadan haber neyse haberi yalın bir şekilde insanlara ulaştırmak.
Halı Yıkama Haber, halı yıkama sektörünün tüm temsilcileri tarafından desteklenmesi gerektiğine inandığım bir portal. Benim tavsiyem özgün ve özgür olmaya devam etmesi. Bunu yaparsa zaten büyümeye, gelişmeye devam edecek. Her taraftan, her kesimden insanı yazar olarak alıyorsunuz, videolarınızı alıyorsunuz, çeşitli konuşmacıları alıyorsunuz. Bunlar gerçekten güzel bilgiler sağlıyor. Şaşmadığınız ilkeler var. Bu ilkelerden vazgeçmediğiniz sürece başarıyı sağlayacaksınız.
Halı yıkama haberi genel olarak beğeniyorum. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Hepsini de okuyorum, takip ediyorum. Tavsiye noktasında logoyu değiştirebilirsiniz.
Her gelen bildirimi de açıyorum, mutlaka okuyorum. Köşe yazarlarınızı çok beğeniyorum.
Sektöre dair gerçekten çok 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 önemli bir boşluğu doldurdunuz medya anlamında.
Sektördeki önemli bir boşluğu dolduruyor. Doğru bir iş yaptınız. Zamanlamanız da iyi. Biz zaten sizi aile olarak seviyoruz. İyi şeyler yapacağınızı düşünüyoruz. Samimiyetinize inanıyoruz.
Gerçekten halı yıkamayı önemseyen, katkı sağlayan çok iyi bir platforma sahipsiniz. Ben sizin de orada çok büyük emeğiniz olduğunu düşünüyorum ve bu emeğe de çok saygı duyuyorum.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, altta yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Ama ben bu videoyu yayınlamasanız <laughs> sevineceğim bu kısmını.
Şimdi şöyle.
Pardon. Sözünüzün üstüne güldüm ama dayanamadım.
Değil mi? Yani soru da çok enteresan bir soru.
Pardon, kamerayı salladım. <clears throat>
Çekiliş dağıtımı var mı diyorum, kafa sallıyorsun ya. <laughs>
Bu Eprati'ye tam sorulacak bir soru. Herkes sizin adınızı vererek cevap verdi. İkram olacak mı?
<laughs> Evet.
Ekrandan düştünüz galiba.
Ya niye girdim bu kadar? Buraya hiç öyle bir şey yazmamışım ben. <laughs>
Bunu düşünmem lazım biraz.
Çekile ne? <laughs> Çekiliştir o ama yine de kendim bilirim. Çekile mi çekile mi hediye dağıtım mı?
Aslında tebessümünüzden ben zaten bu sorunun cevabını biliyorum <laughs> demek istediğinizi anlıyorum.
Siz bir daha sorun, ben cevaplayayım, olur mu?
Tamamdır.
Ve bunu da artık devam ettirmeniz lazım. Üstüne koyarak logo ile başlayın.
Allah telefon gidiyor.
Fuara katılanlar sadece TEMSİAD 3 ortakları mı? 3 ne? <laughs>
Nasıl cevap?
Şahane. Para var, huzur var.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Antalya'dan selamlar.